Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Among Us'ın devamı için arkadaşlar yirmi like'a geçelim. yirmi like'a geçerse arkadaşlar Among Us'ın diğer serileri de gelecek arkadaşlar. Among Us bildiğiniz gibi yabancı dil. Ben size çevirebildiğim kadar çevireceğim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Telefondan oynuyorum arkadaşlar. T- telefon kaydını zaten webcamle birleştirip atacağım. Size ee, önemli yerleri göstereceğim arkadaşlar. Şu anda telefondan oynuyorum ben. Siz onun ekran kaydını göreceksiniz. Şimdi şuradan bir e, kendim kuramam çünkü tek kişiyim arkadaşlar. Şöyle direkt gireyim. Ha, ismimizi yazalım. İsmimiz Yusuf Baba olsun. Yusuf Babuş. Baba oldu. Tamam, baba olsun ben. Şimdi arkadaşlar şuradan bir hemen kulüp bulmam gerekiyor. Şu Ar Aretus'a girelim ya. Şimdi buradayız. Bu nasıl oynuyor? Ha, böyleymiş. Tamam. Anladım. Bilgisayarda ne yapılıyor? Arkadaşlar ben daha hiç bilmiyorum. Şimdi burada galiba bir tane katil var arkadaşlar. Katil mi bilmiyorum da. Biz ona oylamayla oy mu veriyoruz arkadaşlar? Ben tam şimdi galiba burada e, şeyleri yapıyorsunuz. Görevleri yapıyorsunuz. Kafeterya nerede? Kafeteryadan burası mı kafeterya? Şuradan kafeteryayı bulmam gerekiyor. Şurası mı? Abi hiçbir şey bilmiyorum ya. Şuradan kafeteryayı bulmam gerekiyor. Şurası mı? Yaptık arkadaşlar. Sıra kafeteryada da kafeteryayı bulamıyorum. Bildiklerinizi yorumlara yazarsanız iyi olur. Çünkü ben çok fazla bir şey bilmiyorum. Burası nerede lan? Allah, şurada bir şey vardı sanki. Parlayan bir şey var Allah. Bu herhalde şey arkadaşlar. Bu da test herhalde. Tamam mıdır? Bu, da, bu testi de yaptık arkadaşlar. Şimdi şuradan şuraya Allah. Hemen gitmem gerekiyor. Nereye götürüyor beni? Aa, bunu da yapacağım arkadaşlar. Kim öldü? Biri öldü. Şimdi arkadaşlar oylama zamanı galiba. Şimdi kime oylayayım? Yok, daha oylama başlamadı mı? Şuna vereceğim ya. Nedense. <laughs> Ona veresim geldi. Arkadaşlar şu an iki üç maç, iki üç el atarız. Daha lemon, hadi be lemon tree. O ne lan? Oo, herkes lemon tree'ye vermiş. Şu arkadaşlar kafasını gördüğünüz zaten, aa öldü. Kazandık mı şimdi? Kazandık arkadaşlar. Ben <laughs> yanlış kişiye verdim. Yanlış kişiye verdim ben. Yeniden oynayalım.
Evet arkadaşlar, yeni oyunumuza geldik. Şuradan Mic Brot'a girelim. Girdik. Şimdi arkadaşlar oyun hakkında çok az şey biliyorum. Çok çok az hem de. Şimdi bu ne? Skin falan mı alıyoruz? Aa, skin alabiliyoruz burada. Hangisini alayım ya? O gelsin. Şimdi kim arkadaşlar? Yani hırsızı nasıl anlıyoruz arkadaşlar? Onu ben anlamadım daha. Hırsız nasıl anlaşılıyor? Hala onu anlamadım yani. Bas lan. Başladı. Biri ben bastım arkadaşlar. Şimdi bakalım <laughs> bulabilecek miyiz? Neden bastığımı da bilmiyorum. altı saniye sonra arkadaşlar e, oy verebiliriz. Ben kime vereyim ya arkadaşlar? Şu John Pro'ya mı vereyim? <laughs> Şu Player'a mı vereyim acaba? Şimdi doksan dört saniye sonra mı? doksan dört saniye mi kaldı? Şimdi sadece vermeyen Player, Your Mom ve Rahaf kaldı. Bunlar da versin. Sonra hırsızımızın kim olduğuna bakacağız. Ne yapmışsın? Oo. Bana iki kişi vermiş arkadaşlar. Ben miydim lan? Yok, kimse çıkamadı. Katili bulamadık arkadaşlar. Yeniden. Katili bulamadığımız için yeniden başlıyoruz. Bu ne lan? Aa, biri bastı arkadaşlar valla. Şimdi vampir kim? Arkadaşlar bu oyunla ilgili çok şey var yani, böyle katili nasıl saklarsınız falan. Onları belki izleyip yeniden bu oyunu çekerim. Sana vereceğim niye? Yine ona verdim. Bu da son elimiz olsun arkadaşlar. Abi daha bin on vermedi hadi ya, bin on. Neyi bekliyorsun? Abi bana kimse vermemiş. Yine mi bulunmadı ya? Yok arkadaşlar yine bulunmadı. Kim bastı ya? Önceki turda ben bastım da. Neyse arkadaşlar ya, bu eli de atalım. Şimdi testler neler var? Şimdi şuradan arkadaşlar yanan sönen bir şeyleri bulmam gerekiyor bir kere. He, buradan kartı ben buldum işte. Aa tamam, test completed. Şimdi arkadaşlar şuradan. Aa bastı biri ya. Aa biri bastı ya. Şimdi Genesis değilmiş arkadaşlar. O çünkü testleri tamamladığı için elendi galiba. Eğer testleri tamamlarsanız katil olduğunuz çıkmıyor zaten ortaya arkadaşlar. Şimdi burada kimler var? Ben çok gıcık oldum. Acayip gıcık oldum. Hadi bakalım kim kazanacak? Ay kim katil? Bence yanlış kişiye verdim ama yanlış kişiye vermiş olabilirim arkadaşlar. Hadi bakayım.
Kim kime verildi? Jeff'e verilmiş arkadaşlar en fazla. Yine yenildik herhalde ya. Kaç el oynayacağız ya bundan? Neyse arkadaşlar, ben bitiriyorum videoyu. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bence beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ama daha çok öğrenip öğrenip oynayacağım arkadaşlar. Çünkü daha çok az şey biliyorum bu oyunla ilgili. Ama arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Among Us ikisinin, ikisinin gelmesini istiyorsanız da yirmi like'a geçin arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.